Merhaba, kaynaklar üzerine yapacağımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde ilim, malûmat ve iman ilişkisi üzerine bazı metinler var.
Evet, oldukça ilgi çekici metinler.
Amacımız aslında şu, hani zihnimizde bir sürü bilgi var ya, malûmat diyoruz.
Hı hı.
İşte onunla daha böyle içselleşmiş, gerçek bilgi olan ilim arasındaki farkı anlamak. Ve tabii bunun imanla yani inançla bağlantısını çözmek.
Kesinlikle.
Şeyi hiç düşündünüz mü? Bazen bir şeyi biliyoruz ama onu yaşamak, uygulamak neden zor geliyor? İşte belki bu metinler bize biraz yol gösterir. Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Metinler de zaten hemen başta hani zihnimizdeki her şeyin ilim olmadığını söylüyor.
Evet, o ayrım önemli.
Kalbin de işin içine girdiği, bir kesinlik taşıyan ve kişiyi imana götürebilen ilim var.
Yani malumatın ilme dönüşmesi bir süreç.
Tam olarak öyle. Bir süreç gerektiriyor, bir yolculuk adeta.
Peki bu süreç, bu yolculuk nasıl işliyor? Metinlerde zihinsel aşamalardan bahsediliyordu galiba, değil mi?
Evet, o aşamalar ilginç. Şeyle başlıyor, tahayyül ile. Yani hayal etme.
İlk kıvılcım gibi.
Aynen ama tek başına hani yanıltıcı da olabilir. Bu. Sonra tasavvur geliyor. Yani zihne biraz daha net canlandırma.
Hı hı.
Sonra iş ciddileşiyor. Taakkul ya da tefekkür. Yani üzerine düşünme, akıl yürütme.
Derinleşme başlıyor burada.
Evet, buradan sonra tasdik yani doğrulama aşaması var. Bilgi burayı geçerse izan oluşuyor. Yani artık kesin bir kanaat.
Anladım.
Bu kanaatte kişiyi iltizama götürüyor. Yani o bilgiyi benimseme, savunma haline. Ama burada bir risk var, metin uyarıyor.
Ne gibi?
Bu iltizam eğer aşırıya giderse taassup dediğimiz şeye yani fanatizme kayabilir.
Ha evet. Tehlikeli bir eşik.
Aynen. Ve sürecin zirvesi, son aşama ise itikat. Yani tam bir bağlanma, sarsılmaz bir inanç. İşte metinler bu itikat seviyesini gerçek ilim ve sağlam imanla bir tutuyor. Yani anlık bir şey değil, bayağı katmanlı bir süreç.
Gerçekten de bilgiyi sanki böyle zihninden kalbe doğru demlenerek iniyor gibi. Peki metinlerdeki o iki temel kaide vardı. İlki çok çarpıcı geldi bana. Batıl şeyleri güzel tasvir etmek her zaman safi zihinleri yaralar. Bu ne demek istiyor tam olarak?
O kaide aslında çok önemli bir şeye parmak basıyor. Bilginin sunuluş şeklinin ve kaynağının gücüne. Şöyle ki metinlere göre insanların çoğu ehli tahkik değil.
Yani derinlemesine araştıran, sorgulayan,
Evet, ondan ziyade genellikle güvendikleri kişilerden ne duyarlarsa onu doğru kabul etme eğilimindeler. Hani falanca dediyse doğrudur gibi.
maalesef yaygın bir durum.
İşte bu yüzden yanlış ya da zararlı bir fikir, yani batıl bir şey, eğer böyle ustaca çekici bir dille sunulursa, Özellikle de eleştirel düşünme süzgeci tam oturmamış, daha kolay etkilenen safi zihinleri.
Yani saf, temiz ama belki biraz da savunmasız akılları.
Aynen öyle. İşte onları kolayca etkileyebilir, yanıltabilir, hatta inançlarını bile sarsabilir diyor metin. Yani işin özü, mesajın ambalajı ve getirene duyulan güven bazen içeriğin bile önüne geçebiliyor.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir uyarı. Peki ikinci kaide? O da mı benzer bir noktaya değiniyor? Biçare hakikatler kıymetsiz ellerde kıymetsiz olur.
Evet, bu da doğrudan mesajı taşıyanın niteliğiyle ilgili. Bir gerçeğin, yani hakikatin değeri, onu söyleyen kişinin toplumdaki itibarı değeriyle çok yakından ilişkili olabiliyor maalesef.
Yani sözün kimden çıktığına bakıyoruz daha çok.
Çoğunlukla öyle oluyor. Metinlerin dediği gibi insanlar genelde hani pek değer vermedikleri birinden gelen doğru bir söze bile pek kulak asmıyorlar. Ama çok güvendikleri, saydıkları birinden yanlış bir şey duysalar bile onu pek sorgulamadan benimseyebiliyorlar.
La Fontaine'in horoz hikayesi gibi mi biraz? İnciyi buğut, buğtaya değişmesi.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. İncinin değerini bilmeyen onu elinde kıymetsizleşiyor. Hakikat de öyle. Onu taşıyan kişi toplumda değersiz görülüyorsa hakikatin kendisi de gölgede kalabiliyor. Bu yüzden metinler özellikle hakikati savunanların kendilerinin de güvenilir, liyakatli olması gerektiğini vurguluyor.
Anlıyorum. Hatta metinler Bediüzzaman'dan bir alıntıyla bu temsil meselesini daha geniş bir alana, toplumsal hayata da taşıyor gibi geldi bana.
Kesinlikle çok doğru bir nokta. Özellikle Kur'an ve İslam davası gibi büyük önemli meselelerde temsilin zayıf, yetersiz ya da hazırlıksız kişilere kalmaması gerektiği.
Yani işin ehli olması gerektiği vurgulanıyor.
Aynen. Donanımlı, bilgili, samimi, liyakat sahibi ve o davaya gerçekten yürekten bağlı kişilerin öncü olması gerektiği fikri var. Burada yine temsilcilerin niteliği ve bir de hareket tarzlarının hep yapıcı, yani müspet olması gerektiği belirtiliyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Bu metinler bize aslında bilmek dediğimiz şeyin öyle sadece bilgi almak olmadığını, aksine zihinsel ve kalbi bir yolculuk olduğunu, aşamaları olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Gerçek ilim dediğimiz şey bu yolculuğun sonunda itikat ile sağlamlaşan bir durum.
Evet, kesinlikle. Ve belki de altı çizilmesi gereken en önemli şeylerden biri de şu. Bilginin ne olduğu kadar, hatta bazen ondan daha fazla, kimden geldiği ve nasıl sunulduğu da çok ama çok önemli.
Bu da hem bize, dinleyenlere eleştirel düşünmenin yani tahkikin ne kadar gerekli olduğunu hatırlatıyor, hem de bilgiyi aktaranlara büyük bir sorumluluk yüklüyor aslında.
Tabii. Kesinlikle büyük bir sorumluluk.
Şöyle bir düşününce, metinler hep alıcının kırılganlığına, mesajı verenin karakterine odaklanıyor.
Peki siz dinleyicilerimiz, kendi bilgi edinme sürecinizde bir fikri benimserken genelde hangi durakta daha çok oyalanıyorsunuz? Daha çok hayal mi kuruyorsunuz, yoksa zihinde canlandırma mı, tasdik mi, yoksa tam bir kanaat, bir itikat mı söz konusu? Belki de bu hepimizin biraz kafa yorması gereken bir soru. Ne dersiniz?